Sonic oynayacağız. Türkçe Sonic. Kanala abone olup videoma katmayı
Ama gidiyorsun.
Ne diyorsun lan sen? Sonic. Sadaf'a basmayacağım ben. Sadaf'la mı başladım ben Sadaf'la?
Tamam.
Aa, Sadaf. Sonic'i de seviyorum. Sadaf'ı da seviyorum.
Sevdin mi ikimizi de?
Sevdim.
Tamam.
Hop. Kos kos kos.
Sadaf ne içtim?
Sadaf öldü. Sadaf öldü. Onları sikeyim.
Sorun bu da şey son kalan. Söylemez. Son değil o zaman.
Hadi Sadaf yaparsın ya.
İlk baş nerede baktım Sonic bir yerde duymadım.
Ananı sikeyim Sadaf.
Sese baksana genel sesler öyle. Öyle şey.
Sadaf, Sadaf ne oluyor?
Ne böyle? Bir marka biz kaç ayakkabı giyiyor.
<laughs>
Demişler bu kit yemiş bile. Biz kötüyüz ya. Biz söyledik ya. Söyledik.
Baksanıza Sadaf'ıma. Bakın Sadaf'a, güzel mi Sadaf?
Güzel tabii.
Tipe bak, çakma gibi.
Sana gel.
<laughs>
Sana da
Allah belanı versin Sadaf. Öldürme.
Güzel keşke de öldüğünde.
Sadaf sen. Ama koptu bez koptu kaskim. Bakın. Yarısını doldurdum elması. Nasıl deme bana.
Diyor.
Bu da ondan gittim sana. Ya da buradan git.
Ya bu ne yapıyor?
Neden buradan gidiyorum biliyor musun? Çünkü burası kolay bir belki. O yüzden buradan gitmeye karar verdim. Sadaf akıllı. Gidiyor buradan. Sonic'i de seviyorum. Sadaf'ı da, ikisi de güzel.
Gidiyorum ormanda.
Sadaf hala belanı versin.
Sodaf. Ananı sikim dondu. Ananı sikim seni. Ananı sikim Beko. Ananı sikim bunu amına koy. Ananı sikim.
<laughs> Onlar var mı düşüyor?
Ya ne oluyor? Sodaf seni sikerim. Sonic'i seçerim.
Tamam.
Sus. Filmini sikerim seni. <laughs> Siktir çık git çık git hayatımdan.
Hayatımda. Çıktı hayatımda. Ben de savdaki skin'i kazma.
<laughs> Sana Sonic'le başlayalım bir seferde. Adam Sonic'le başlayalım.
Tamam. Sonra burada.
Ha. Sonic Sodaf geldi senin yerine.
Neyse bu.
Sonic koşun. Sodaf gidiyor.
Kovaladı. Sana bu kıza değil mi böyle koşuyor?
Seni Sonic eski kovalıyor. Kaçman lazım. Şimdi Sonic kovalıyor seni, kaç.
Ondan da korkunca.
Ha?
Tamam gidersin ne kadar komik. Ateş baksana sarı.
Sodaf senin zıplaman yok. Zıpla eşek. Eşek Sodaf. Eşek Sodaf nereye düşüyorsun?
<laughs> Ya bu soğuktan bir değişik çıktı. Ne suya düşman varmış.
Hı?
Ne bu da ölmüş.
Sodaf Allah belanı versin.
Soğuğun iplamış bir değişik.
Sodaf da bir değişik zıplıyor amına koyayım basıyor.
<laughs> Normal bozuyor. Hatta ölmeyecek. Hatta mı oraya düşüyor sadece çakar.
Sonic'e baksana direkt düşüyor amına koyayım basıyor.
Burada basın basın da amına. Hak etmişim eyvallah.
Sonic!
Hemen ihtiyaç.
Lan.
Ben
Sonic oyun dondu.
Ama şimdi onu dondurdu.
Sonic anasını. Sonic oyunu dondurdu.
Yuh ay.
Bir en bastı. Başladı değil mi?
Bir de en baştan başlattı beni. Oldu.
Tamam.
Bak soğuk sana kısa oldu.
Sonra dönüşme. Hiçbir şey düştüğünü görmedik ama. Normal Sonic düştü.
Nasıl atabiliriz? Mesela bunu atamıyorum ki ben. Yukarıya çıkarken atacak gerçi. Tamam, kızı seç o zaman. Güzel güzel.
Biraz saat sonra. Kim geldi?
Salak. Salak mı?
Yine bu geldi. Aran neresi kaleci.
Eşek eşek yapma.
Hadi. Gidişe bak.
Sen Aras ki baba baba.